Merhaba arkadaşlar. Şimdi arıyı restorana götüreceğim. Hadi başlayalım. Şimdi geriye gitmesi için restorandan hop buraya dönecek. Yeter mi? Go! Şimdi sağa dönecek.
Unutturdun mu? Ay!
Ne oluyor ya? Ne oldu buna?
Hadi düzelt. Ha.
Çok komik değil mi?
Buradan döneceğiz.
Ay, raylara ne oldu böyle? Şimdi arı, oy, beşi de kapatalım şurayı.
Unuttur. Dönsün. Tamam.
Şöyle yapayım.
Unutturmayı sakın unutma.
Geldi.
Restoran orada mı? Bence yanlış yere gitti. Adres yanlış. Şuradan dönmesi gerekiyordu. Bence bir geri gelsin. Unuttur, bir geri gelsin hadi.
Ama daha yeni gelmiştik.
Unuttur. Ama restoran orada değil. Öbür sokaktaydı. Sen çıkmaz sokağa girmişsin bak. Bir unuttur. Geri gelsin. Geri. Geri hangisi?
Ya.
Tamam, o da olur. Dönmek istiyorum.
Bir daha dönsün ama. Bir daha dönsün. Şu yoldan gitsin, öbür yolda. Kapı öbür taraftaymış. Bu restoranın arka duvarına gittim bak.
Ama arkasından böyle hop dönüyor.
Arkada kapı yokmuş. Bak işte şuradan gelse daha iyi değil mi? Bak şuradan şöyle. Bak buraya gelmeli. Hadi bir daha dönsün. Döndür. Unuttur. Dönsün bir daha.
Şuraya da bir daha basayım çünkü restorana geldiğinde böyle susmalı.
Hı. Hı. Tamam. Şimdi sessiz olmalı. Şimdi bir dönsün bakalım ama. Döndür. Yine aynı tarafı. Heh.
Oy. O.
Güzel.
Yeni bir şey.
Şimdi ileri gitsin. Tekrar doğru yola girmesi için unuttur ve ileri gitmesini sağla. Bir ileri gidebilir mesela burada. Evet. Bas bakalım bir ileriye. İleri hangisiydi? İleri. Ha, ileri ama o geri. Evet. Yola gir. Güzel. Ha, şimdi sana dönmeli. Hadi sana dönsün şimdi. Unutturma, unutma. Sana dönmesi gerekiyor. Sana dönme. Ha, beklesin diyorsun ilk önce. Döndür. Bekle diyorsun ama ona.
Asya.
Sana dönmesi lazım Asya'cık. Hadi. Senin tarafı baksın bak. Ok tuşu var ya, senden tarafı olan. Bak senin tarafı dönmesi gerekiyor. O ileri gider.
Ben bu tarafta mıyım?
Evet, sen o taraftasın. Ona bas şimdi. Ama önce bas.
Ay.
Hı. Oh bak şimdi unuttur. Unuttur. İlk önce unuttur. Şimdi iki defa ayağını doğru gelsin bak. Ayağını kaldır oradan. Heh, iki defa sana doğru gelsin. Az kaldı restorana. Hadi bakalım. İki defa.
Tamam mı?
Evet.
1, 2.
Evet. Yürü de bakalım.
Go. Go.
Güzel. Şimdi buradan sola dönsün.
İlk olarak unutur.
Unuttur. Evet, sola dönsün. Güzel. Şimdi bir ileri gitsin. Sonra tekrar sola dönsün. Kapıya gelmiş olsun. Tık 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 kapıya vursun. Ben geldim desin. Unuttur. Unuttur. Dur ama kendi yapar ama dur.
Dur niye?
Evet.
Şuraya bas, şuraya. Birazcık beklesin.
Dur. İleri gidecek ilk önce.
Birazcık beklesin. Bas.
İstersen şöyle azıcık şöyle şurayı ortalayalım.
Ama beklersen kızar.
Tamam.
Çabuk ol.
Kızar yetişemez.
Tamam.
Devam et.
O kendi yapacak. Evet, şimdi bir ileri gidiyoruz.
İleri bu mu?
Evet. Sonra da sola dönüyoruz. Bu tarafa dönüyoruz. Masalar ne taraftaysa ona basıyorsun. Ha evet. Bas. Şimdi de go de.
Go.
Evet. Evet. Tık tık tık. Ben gel.
Ben çalayım çünkü o çalamıyor.
Tamam, sen çalıver hadi. Tık tık tık.
Geldi.
Aferin sana.
Ama bu masaya nasıl oturacak o?
Sana.
Görüşürüz arkadaşlar.